Usayd bin Hudayr radıyallahu anh'tan kendisi geceleyin Bakara suresini okuduğu sırada yanında atı bağlı iken birden at kişnemeye başladı. Bunun üzerine sustu. Akabinde at sakinleşti. Tekrar okudu. At yine kişnedi. Tekrar sustu. At sakinleşti. Sonra yine okudu. At yine kişnedi. Oğlu Yahya yanında bulunduğundan dolayı çocuğa bir zarar gelir endişesiyle okumayı bıraktı. Çocuğu geriye çekti. Bu sırada başına göğe kaldırdığında başının üzerinde lambalara benzer bir şey gördü. Bunlar göğe çekildiler. Sonunda bunları göremez oldu. Sabah olduğunda bu hadiseyi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlattı. O da ey Hudayroğlu oku, ey Hudayroğlu oku buyurdu. Usayd bin Hudayr radıyallahu anh şöyle devam eder. Ey Allah'ın Resulü, atın Yahya'yı çiğnemesinden endişelendim. Çünkü atın yakınındaydı. Sonra okumakta olduğum şeyden başımı kaldırıp çocuğa kalktım. Başımı göğe kaldırdım ki bir de ne göreyim. İçerisinde lambalara benzer şeyler bulunan karaltı gördüm. Sonunda gözümün önünden çıkıp gitti dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlar nedir bilebiliyor musun buyurdu. Hayır dedim. Bunlar meleklerdir. Senin sesine gelmişlerdi. Eğer sabaha kadar okusaydın onlar sabaha kadar kalır, insanlar onları seyreder, onlardan gizlenmezlerdi buyurdu demiştir.